Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ben sırları faş etmeye geldim. Efendim, müsaade edin, gidip Ali gibi Hayber'i tekrar alıp geleyim. Saklayın yatağınıza, başımı bin kılıca feda edeyim. Alın beni yanınıza, Ebubekir gibi Sıddık olayım. Verin tevhid kılıncını elime, Hazreti Hamza gibi şehit olayım. Söyleyin bana kelamullahı, Osman-ı Zinnureyn gibi Kur'an'ı kanımla yazayım. Gösterin gözüme Furkan'ı, Ömer İbni Hattab gibi Müslüman olayım. Alın beni kapınıza, Zeyd gibi köleniz olayım. Binin sırtıma, deveniz gibi sizi sırtımda taşıyayım. Tattırın aşkınızı, Kıtmir gibi size şehadet edeyim. İzin verin kıyameti getireyim. Müsaade edin iblisi bildireyim, şeytanı göstereyim. İzin verin bu yaşayan ölülere kabrini göstereyim. Kim cennetlik kim cehennemlik bildireyim. Müsaade edin miracı götüreyim. İzin verin mahşeri göstereyim. Mecnun olup çöllerde cemalinizi göreyim. Bir kerecik izin verin Allah olup size Habibim diyeyim. Eyvallah ey sevgili, ya sevgili, eyvallah ey Muhammed. Allah insana en sevdiği suretten görünür. Allah'ın bile en sevdiği insanken sana ne oluyor? Neden sevmezsin insanı ey insan? Eyvallah. Eyvallah.